Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte e, bedava para kazanıp yani yani şöyle diyeyim, bedava eFootball parası veya başka bir uygulamalara nasıl yapabiliriz arkadaşlar. Bakın şu anda şöyle kısayım ben şunu. eFootball parası dediğimde mesela bakın yüz otuz eFootball parası olmuş sana otuz bir T L. beş yüz ellisi olmuş yüz yirmi beş T L, yani çok pahalı. Ama ben bunun size en iyi çözümünü göstereceğim. Google'ın kendi uygulaması var. Para kazandırıyor ve size bakın Play Store'a girdiğimizde buraya anket yazıyoruz. Anket. Google ödüllü anketler bu. Bakın Google. Google'ın kendisi Google L L C yazıyor. Bak Google. Görüyorsunuz YouTube Kids, Google Çeviri, Google Play Games, Google Fotoğraf, YouTube Müzik, YouTube. He, Google'ın yani. Bu uygulamadan para kazanabiliyorsunuz. İşte anketler geliyor. Anketi doldurarak hani para değil. Hani bir kuruş. Ama bunu böyle böyle yapa yapa Google Play bakiyeniz artıyor. Ve böylece para kazanıp istediğiniz oyuna işte, e, ya da hani Google Play Store'dan oyun satın almak için istediğiniz oyun işi ve oyunlara satın alma işlemini böylece bedava yapabiliyorsunuz.